Osman gidiyor bu arada. Osman nereye gidiyorsun? Dur.
Bunun babasını da biliyorum, annesini de biliyorum. Dur.
Osman gidiyor bu arada. Osman nereye gidiyorsun? Dur.
Dur. Dur oğlum dur.
Selamünaleyküm. Videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Bu arada kandiliniz mübarek olsun. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öperiz. Arkadaşlar bugün sizlerle paylaşacağımız köpeği tamı tamına otuz bin lira bir rakama aldık. Gerçek rakamı, bunu dekontlu bir şekilde ispatlayabiliriz. Köpeğimizin ismi Glock. Kendime aldığım bir köpek değil, kardeşim gibi sevdiğim Osman kardeşim İstanbul Gebze'de yaşıyor. İri Anadolu çoban köpeklerine meraklı ve kendi kafasında mükemmel bir erkek aldı. Daha on sekiz aylık bir erkek. Geleceği çok parlak. Basarları olsun, fiziği olsun, görüntüsü olsun. Muhteşem bir köpek. Yoldan geldik. Daha yeni geldiğimiz için bir yorgunluk var köpekte. on numara kuyruk tutuyor. Farklı fotoğraflarını, videolarını da zaten orada paylaşacağım. Köpeğin kendindeyken halini görürsünüz. Şu an köpeğimizi şöyle alırsak, bu köpek arkadaşlar geldiği yerde gayet güzel, ok gibi köpekti. Şu an sahip değiştirdi, yer değiştirdi. Bu tür e, çekinmelerine maruz görmek lazım. Köpeğimiz gayet güzel. Osman kardeşimi sizlerle tanıtayım. Osman kardeşim Gebze'de yaşıyor. Duman'ın bir eniği var onda da. Memnun kaldığını söylüyor. Belki bizi kırmamak için memnunum diyor ama
Yok. Bir yaşına yeni girdi. Gerçekten çok güzel bir dişi.
<laughs> memnun kaldığını söylüyor.
Karakter olarak, fizik olarak dumanı andırıyor.
Osman kardeşim, köpeğin hayırlı olsun.
Eyvallah.
Köpeğini ben gerçekten çok beğendim. Hatta gittik orada beraber aldık. Orada aldığımız zaman ok gibi köpek. Orada yaklaşık yirmi otuz tane köpek vardı. Belki daha fazlaydı.
Aynen. Oradaki
Onların içinde ok gibiydi. Şimdi yolda, yoldan geldi. Bir yorgunluk var köpekte. Arabaya ilk defa bindi.
be, beni beni de ilk defa görüyor.
Bunu da ilk, sen de ilk defa görüyor.
Bana da alışık değil.
Sana da alışık değil.
Şimdi bu köpeğin e, oradaki videolarını da istersen koyarsın.
Tabii.
Orada da görürler nasıl olduğunu.
Güzel görsellerini sen iste, at bana. Ben e, onları da videonun belirli kısımlarına yerleştiririm. Arkadaşlar köpek yaklaşık seksen dört seksen beş santim dikildiği zaman rahat var. Kalıplı, geleceği parlak bir köpek.
Hani Anadolu çoban köpeği kategorisinde diyoruz ya, Anadolu çoban köpeği. Diyelim ki şu şekilde sokak köpeği kangala az benzesin, Anadolu çoban köpeği kategorisine giriyor. Bu çok yanlış bir şey. Anadolu çoban köpeği diyeceksek bir kategorisi olması lazım. Bu kategoride en az bu kadar güzel olması lazım köpeğin. Basarları olsun, fiziği olsun köpeğin. Ok gibi şu köpeğin, Anadolu çoban köpeği diyoruz ya, Anadolu'da görev yapabilmesi için hiçbir sıkıntısı yok. Fizik olarak hiçbir sıkıntısı yok. Gayet ok gibi bir köpek. Ee, köpeğimiz dediğimiz gibi arkadaşlar yeni geldiği için bir çekingenlik var köpekte. Bir yorgunluk var. Bir değişiklik var köpekte. İstersen şu şekilde şöyle bir yürüt Osman.
Kuyruğunu falan şey yapsın, belli etsin kendini biraz.
Gel. Gel bakayım.
Oğlum götüne dokunma ama.
Gel.
Koku var. Kokuya geliyor. <clears throat> Köpek çok güzel arkadaşlar. Gerçekten geleceği olan bir köpek. Köpek hakkında görüşlerinizi, parası hakkında bilgilerinizi bizlerle paylaşırsanız saygı çerçevesi içerisinde memnun kalırız arkadaşlar. Haricinde Osman kardeşim, bu köpekteki alakalı planların, projelerin ne, nedir? Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben sana. Ee, neden otuz bin lira? Neden otuz bin liraya bu köpeği aldın? Yani ne görüyorsun bu köpekte de otuz bin lira para bağladın?
Neden otuz bin lira?
Şimdi bugünün parasına bakarak otuz bin lira az bir rakam değil tabii ki de.
Bu kö Şimdi kamerada da göründüğü gibi bu köpekte fizik problemi kesinlikle yok.
Ok gibi köpek.
Ok gibi köpek. Burada şu an yabancı olduğu için, bana da alışık olmadığı için iyi durmuyor. Bu köpeği ben yerinde gördüğüm için o parayı verdim. Artı bu, buna güzel bir dişim de var evde. İki tane dişi. Çok güzel üretimler yapmak istiyorum. Yani bunun altından gelecek yavruları da büyütüp ileriye dönük, yani bu soyu devam ettirmek istiyorum. Çünkü bunun babasını da biliyorum, annesini de biliyorum. Dur.
Osman gidiyor bu arada. Osman nereye gidiyorsun? Dur.
Dur. Dur oğlum dur. Gel. Tamam.
Osman nereye gidiyor? <laughs>
Köpek köpek videoya isyan etti gidiyor. Dur oğlum.
Köpek gördü gidiyor. Köpek gördü. Bak şimdi köpekler orada ya Furkan.
Aynen.
Şunu önden al. Furkan şunu önden al. Önden al. Bak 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 buraya gel, buraya gel, buraya. Heh, tam tepenin karşısında kendini buldu.
Dur oğlum.
Arkadaşlar tam anlatmak istediğimiz ne biliyor musunuz?
İşte.
Tam anlatmak istediğimizin üzerine bu görüntüler sergilendi.
Köpek kendini gösterdi yani.
Köpek tam tamına kendini gösterdi şu an. Yoldan geçenler dikkat çekiyorlar. İnşallah videomuzu bölmezler. <laughs> Tam tamına tam diyordu köpek şöyle oldu, köpek böyle oldu.
Dur. Yani sen anlatma, ben göstereceğim kendimi dedi köpek.
Aynen sen anlatma ben kendimi sana göstereceğim dedi ve kendisini gösterdi. Şu anda
Ya bu köpeğin kardeşim Fazla değil. İki haftası var bende. İki hafta sonra istersen yolun düşerse gel benim oraya. Orada bir video çek buna.
Allah'ın izniyle inşallah. Bak şu an mükemmel bir görüntüye sahip oldu köpek arkadaşlar.
Yolun düşerse değil. Senin oraya özellikle geleceğiz video çekmeye.
Buyurun gelin.
Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama harbi gidelim bir gün.
Kapım her zaman açık.
Ciddi gidelim.
Harbi gidelim ya. Vallahi gidelim.
Video için değil, özel olarak gidelim.
Gidelim, misafir et bizi.
Şu ön taraftan alır mısın Furkan?
Yani
Ön taraftan alır mısın? Senden şunu istiyorum Önder.
Benim arabaya işemem.
Köpeğin kendisini göstermesini koşarak şu dişi şöyle ileri doğru koştur. Bu da hücum yapacak ya. Dur Osman, dur sen Osman, sen nereye gidiyorsun? <laughs>
<laughs> durmuyor, durmuyor.
Osman sen gel buraya gel. Allah belanı vermesin. Bir köpek göstereceğiz diye nelere çektik ya.
Ayakkabının alt Ayakkabının altı da kayıyor, köpek durmuyor. Dur oğlum dur.
Osman sen gel. Bak Osman aynı şeyi yapacağız. Şurada kalacaksın bak. Şurada kal. Evet arkadaşlar, tam diyordu ki köpek şöyle köpek böyle. Abi şu an gerçekten harika bir görsele sahip oldu köpek. Bence şu an yukarıda köpekle alakası var mı? Burada Cihan abim var, saygıdeğer abim, Önder kardeşim var. Arkada şeyin Osman'ın yeğeni var. Şu an arkadaşlar resmen dedi ki siz dedi anlatmayın, ben kendimi göstereceğim dedi. Şunu bir daha yapmanı istiyorum Önder. Şuraya gel.
Haydi benim oğlum.
Şuraya gel geri. Koşarak ileriye doğru git. Osman sen de tam burada kalacaksın böyle, tamam.
Bu ayağı.
Tamam.
<laughs> Tabanca gibi yapacağız köpeği.
Ayak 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 kayıyor.
Haydi benim oğlum.
Hadi.
Beraber tutarız, dur.
Çok güçlü, çok durmuyor.
Hatta sen bana ver.
Sen sende bot var, sen daha iyi tutarsın.
Hadi bakayım. Hadi oğlum. İşte bu arkadaşlar. Köpek kendini nasıl gösteriyor şu an görüyorsunuz.
Ben buradayım diyor maşallah.
Şu an ben buradayım diyor gerçekten.
Sola git biraz daha. Abi böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Yemin ediyorum.
beş dakika önce köpekle arasında dağlar kadar fark var.
Evet, beş dakikaki önceki köpekle şu anki köpek arasında dağlar kadar fark var diyebilirim. Köpeğin dikilmesi videosu için, görseli için gerçekten mükemmel derecede önemli diyorum.
Bir de
Arkadaşlar sizler de köpek hakkında yorumlarınızı, bilgilerinizi bizlerle paylaşırsanız seviniriz. Aynı zamanda sırf bu köpek için dumanla beraber ya da jiletle beraber arabamızda müsait olursa Osman kardeşimin yanına gideceğim. Güzel bir video çekmek için. Bu köpek orada eminim ki kendini daha iyi gösterecek. Onu da bayramdan sonra yakın. Zaten İstanbul bize kaç saat?
Ne İstanbul?
Sen kaç saatte geldin oradan buraya?
İstanbul değil be kardeşim, Gebze.
Osman Gazi Köprüsü'nü kullandığın zaman bir buçuk saatte buradasın.
Tamam, bir buçuk saatte. Allah'ın izniyle biz de bir buçuk saatte.
Yanımızda yanımızda köpek.
Gerçi bu cimri kullanmaz Osman Gazi Köprüsü. <laughs>
<laughs>
<laughs> Yanımızda köpek götürürsek benim arabaya asla sığmaz.
Dumanı alır gelirsin ya.
Sığmaz işte, arabaya sığmaz.
Koltuğa oturtturursun kardeşim, köpek sevgisi bu ya.
Duman adam gibi köpek. Kol, oturttururuz.
Arka koltuğa oturttur gelir ya.
Neyse hele gideceğimiz zaman ayarlarız ya. Sıkıntı yok.
Ya da jileti götürürüz. Allah nasip ederse bir gün Osman'ın yanına gidip köpeklerini orada da çekmek istiyorum. Arkadaşlar Osman kardeşimizin Instagram sayfasını, Facebook sayfasını e, alta koyarım dersem yalan olur. Beceremiyorum o işleri. Sen <laughs> kendin buradan söyle.
O, Osman Okur Kangal.
Hiç beni beni var ya bak, beni video çekerken böyle hiç tanıtmamıştım bak.
Osman Okur, Osman Okur Kangal Instagram değil mi?
Arkadaşlar.
Evet, Facebook'ta da Osman Okur olarak.
Osman Okur Kangal, Kangal yok. Nasıl olacak bu iş?
Var ya iki tane.
He tamam.
Duman, Duman'ın oğlu var
Arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar Osman kardeşimiz güzel kara kırçıl, fizikli kangal tipli köpekler üretiyor.
ya, kızı var.
Yolu, bahtı açık olsun. Bak şimdi gel şöyle şuraya gel. Dumanı tıklasın lan.
Var herhalde ya. Ama niye uzak gitti? Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görselleri izlemişsinizdir. Anadolu'muzun iki farklı köpekleri. Anadolu çoban köpeğimiz ve kangal köpeğimiz. İkisini yanında sergiledik. İkisi de sınıfının benim gözümde iyilerinden, sınıfının en iyilerinden demiyorum, iyilerinden. Sizlerin de yorumlarını gerçekten merak ediyorum, bekliyorum. Şunu çok fa- iyi fark ettim. Duman kendi yaşıtı olmuş olsa kesinlikle tepki koyar. Ama on sekiz aylık bir enik olduğu için hiçbir şey demiyor.
Hiçbir şekilde yok.
Zaten videolarda da görüyorsunuz. Bir kısım paylaştık.
Allah var.
Orada şey var. Yabancı köpekler vardı. Yabancı köpekleri tuttu, iki çırptı, bıraktı. Ama buna hiçbir şey demiyor. Onlar büyük olduğu için.
Genç olduğunu biliyor. Hiç ses etmiyor.
Sen aynı şekilde senin zorbaya da yaptı onu.
Aynen, ona da bir şey demedi.
Ben çok eminim ki senin oraya geldiğim zaman bu buna yine bir şey demeyecek. Çok eminim.
Bu da farkındaysan aynı şekilde Glock da onu büyük olduğunu biliyor mu artık?
Resmen abi dedi yani. Resmen abi dedi.
Yani hiçbir şey ama jilete tepkisini gösterdi bak. Jiletle azıcık tepki verdiler. Dumana hiçbir şekilde ses etmedi.
Jilet de vermiyordu buna tepki. Bu jileti dişi zannetti, üzerine atlamaya çalıştı.
Evet.
O zaman tepki verdi. Yoksa jilet de buna pek şey yapmıyordu. E, sataşmıyordu. Aynı şekilde dumanı alıp gideceğim. Allah nasip ederse. Çok inanıyorum ki Glock sert köpek olmasına rağmen orada da dumana bir şey demeyecek.
İnşallah beklerim.
Neden? Çünkü bunu bence abisi olarak kabul etti. Ben şimdi bunları götüreyim, yan yana bağlayayım mesela.
Sanırım.
Benim dumanım hayatta sataşmaz buna. Çok eminim ki bu da ona sataşmaz.
Yani daha iki saattir beraberler.
Arkadaşlar.
iki saat bile olmadı. Yan yana gezdiriyoruz yani.
Aynen öyle.
Normalde bunun yanına da köpek giremezdi. Ama abi diyor, hiçbir şey demiyor.
Yani bu şey demek değil ha. Köpeklerin korkak demek anlamına kesinlikle gelmiyor. Bu tamamen karakter demek arkadaşlar. Bunu da yaşayan biliyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Diyelim.